Çok iyi. Neredeyse şişmek üzere.
Okay.
Çok güzel oldu. Artık havuza girebilirim.
No, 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 no.
Olamaz. Patiklerimi giymeyi unuttum. Aklıma çok güzel bir şaka geldi. Bu işte bir terslik var. Bu sana yeter Maya. Ha ha ha. Yes, artık havuza girebilirim.
Hayya.
Aa! Bu ne böyle? Nereden çıktı ya bu? Benim botum nerede? Daha yeni şişirmiştim. Bu ne ya küçücük şey? Bu bir şaka mı? Aa, şuradaki yeşilliğe bak. Hey, bırak onu. Aa, şuna bak. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Bu böyle olmaz. Hemen gidip botumu alacağım. Söyle bakalım, benim botumu niye aldın? Hiç, şaka yapmak istedim. Ne? Şaka mı bu? Böyle şaka mı olur? Şakamı sevmedin mi?
No, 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 no.
Benim hiç böyle güzel bir botum yok. O yüzden aldım. Hey Allah'ım ya. Neyse, birazcık bir sonra geri verirsin. Yes be. Teşekkür ederim. Birazcık oynayıp sonra geri veririm. <laughs>